Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Kış geliyor, yavaştan örgülere başlamak lazım. Bugün de sizlere bebek takımlarında, battaniyelerde, süveterlerde, yeleklerde kullanabileceğiniz güzel bir model göstermek istiyorum. Ters ve düz örgüyü bilen herkesin yapabileceği bir model. üç numara şiş kullandım. İpim Alize'nin baby'leri. Tabii siz e, herhangi bir marka ip kullanabilirsiniz ama bebe yünleri olursa daha güzel durur, yumuşak durur. Markası fark etmez. Ben yine vakit almamak adına ilmek attım. Bir sıra tersten gittim. Hemen düzünden modeli başlıyoruz. Baştakini örmüyorum. Bir tane düz örüyorum, doluyorum. Düz örüyorum, doluyorum. Düz örüyorum. Yani üç tane ilmeğimiz beş tane oldu. Şimdi ters örüyorum üç tane. iki, üç. Sonra tekrar bir tane örüyorum düz, doluyorum. Düz örüyorum, doluyorum, düz örüyorum. Sonra tekrar aynı şekilde üç tane ters örüyoruz. Sonra tekrar düz örüp doluyoruz. Düz örüp doluyoruz. Sondaki de boş ilmek zaten. İster ters örün, ister düz, nasıl kolayınıza geliyorsa. Arka tarafında da tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yüzünde de aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bu şekilde altı sıra yapıyoruz. Bu dolama, doladığımız yerlerle beraber altı sıra oluyor. Yani modeli koydum, tersini gittim, düz gittim, ters geleceğim, tekrar düz gidip, tekrar ters gelip tekrar bir model koyuyoruz. Yani altı sıra oluyor. altı sıra ördüm. Şimdi modelimizi değiştiriyoruz. Bu sefer de buradaki düzlerin üzerine ters, aradaki terslerin üzerine düz örüyoruz.
Kimi yerde paket taşı deniyor, kimi yerde kutucuk deniyor ama farklı bir örülüş şekli bu. Burada tabi artırmıştık biz, beş tane olmuştu üç ilmeğimiz. Onu ne yapıyoruz? Bu doladığımız ilmeği çıkarıyoruz şişten. Sonra ters örüyoruz. Yine yani bu beş tane düz ilmeği üç tane ilmeğe düşürüyoruz. İlmeğimizi çıkarıyoruz. Yine aynı şekilde bunu ters örüyoruz. Düzün üzerine ters gelmiş oldu. Şimdi terslerin üzerine aşağıda yaptığımız gibi bir tane düz doluyoruz. Bir tane düz doluyoruz. Düz örüyoruz. Sonra tersi örüyoruz. Bunu çıkarıyoruz ilmeği. Mantık bu şekilde ama sonradan bu çıkardığımız ilmeklere bir işlem yapacağım. Onu göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde gittim. Modeli koydum. Tersini gidiyorum. Sonra altı sıra yapıyoruz. Yani bu modeli koyduğumuzla beraber altı sıra olması gerekiyor. altı sıra oldu benim yine. Şimdi tekrar burada modeli tekrar göstereyim. Bir tane düz ördüm, doladım. Yani mantık çok kolay. beş tane olan ilmeklerden aralarından bu doladığımızı tekrar geri çıkarıyoruz. Çıkarırken de ters örüyoruz. Burada doladığımız zaten belli oluyor. O ilmeği çıkarıyoruz. Çıkardık. Bunları da şimdi artık söküyoruz. Çıkardığımız ilmekleri söküyoruz.
Robadan başlanan bebek yeleklerinin, hırkalarının altına koyduğunuz zaman alt tarafına çok güzel duruyor. Bu şekilde modelimiz. Çok kolay. Beyazda da ayrı bir güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Videolarımı izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İstediğiniz herhangi bir model olursa yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.